Dereceler. Yeni dine girme sırasında insanları yönlendiren manevi dürtüler artık çok zayıflamıştı. Bu nedenle şu ayet nazil oldu. Bedeviler dedi ki, iman ettik. De ki, siz iman etmediniz, ancak İslam olduk deyin. İman henüz kalplerine girmiş değildir. Eğer Allah'a ve Resulüne itaat ederseniz, O sizin amellerinizden hiçbirini eksiltmez. Bu ayet iman etmeden teslim olmayı en aşağı derece olarak kabul ederek İslam hiyerarşisini tamamlıyordu. Daha yüksek dereceler Hudeybiye Anlaşması'ndan birkaç ay önce Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme nazil olan Nur suresinin konusunu, daha doğrusu konularından birini teşkil ediyordu. Kur'an'da nur, iman anlamına gelir ve aşağıda bu nurun aydınlanmanın 4 derecesi belirtilmiştir. Allah göklerin ve yerin nurudur. Onun nurunun misali içinde çera bulunan bir kandil gibidir. Çera bir sırça içerisindedir. Sırça sanki incimsi bir yıldızdır ki doğuya da batıya da ait olmayan kutlu bir zeytin ağacından yakılır. Bu öyle bir ağaç ki neredeyse ateş ona dokunmasa da yağı ışık verir. Bu nur üstüne nurdur. Allah kimi dilerse onu kendi nuruna yöneltip iletir. Allah insanlar için örnekler vermektedir. Allah her şeyi bilendir. En alt derecede aydınlatılan fakat kendisi ışık saçmayan kandil vardır. Daha sonra sırça gelir. Onun üstünde de kutlu zeytin ağacı yer alır. Bu sembollerin anılması insana Allah insanlara örnekler verir diye başlayan ve sebebini belirterek belki düşünürler diye biten başka ayetleri hatırlatıyor. Nur ayetinin tümü insanı düşünmeye çağırır. Fakat derecelere gelince Kur'an bu konuyu burada imalı bir şekilde anlatır. Halbuki ilk nazil olan ayetlerde imanın dereceleri daha açık bir şekilde anlatılmıştır. Bunlardan birinde insanlar üç gruba ayrılmıştır. Ashab-ı meymene, ahirette amel defteri sağdan verilen ya da sağ yanda olanlar. Ashab-ı meş'eme, ahirette defterleri soldan verilenler ya da sol yanda olanlar ve yarışıp öne geçmiş öncüler. Ashab-ı meymene kurtulanlar, ashab-ı meş'eme de cezalandırılanlar. Öncüler ise en üst derecededirler ve onlara Allah'ın kulları denilir. Baş melekleri diğer meleklerden ayırmak için kullanılan Allah'a yaklaştırılmış mukarrebun deyimi bunlar için kullanılır. İlk nazil olan surelerden bazılarında mümin kategorisinde öncülerle sabikun, ashab-ı meymene arasında yer alan iyiler, ebrar diye bir sınıftan da bahsedilir.
Bu üçü arasındaki ilişki Kur'an'ın bu üç grubun cennetteki durumlarıyla ilgili anlattıklarından çıkarılabilir. Ashab-ı meymeneye içmek için saf su verilirken en yüce kaynaklar sadece öncülere verilir. İyilere ise onların öncülerin ayak izlerine uyanlar olduğunu belirtir bir şekilde iki farklı kaynağın karışımı verilir. Üstünlük derecelerine Kur'an'da kalpten bahsederken de değinilir. Kur'an çoğunluktan bahsederken gerçek şu ki gözler kör olmaz, ancak sinelerdeki kalpler körelir der. Diğer taraftan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tüm diğer peygamberler gibi kalbinin devamlı uyanık olduğunu, yani kalp gözünün açık olduğunu söylemiştir. Kur'an bunun belli ölçülerde başkaları tarafından da paylaşılabileceğini belirtir. Çünkü bazen sadece temiz akıl sahiplerine ulul elbab hitap eder. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Ebu Bekir radıyallahu anh hakkında şöyle söylediği rivayet edilir. O sizi çok oruç tutmakla ve çok namaz kılmakla geçmedi. Fakat o sizi kalbinde sabit olan bir şey sayesinde geçti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sık sık ashabtan bazılarının diğerlerinden üstün olduğunu belirtirdi. Mekke'deki fethi sırasında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanında Halid radıyallahu anh kendisini azarlayan Abdurrahman İbni Avf'a sinirlenip karşı çıkınca Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, arkadaşlarıma, ashabıma nazik davran Halid. Çünkü senin Uhud dağı büyüklüğünde altının olsa ve bunu Allah yolunda harcasan yine de arkadaşlarımdan hiçbirinin faziletine ulaşamazsın dedi. Kur'an'a göre bir derece ile diğeri arasındaki fark ahirette bu dünyadakilerden daha büyüktür. Onlardan bir kısmını bir kısmına nasıl üstün tuttuğumuzu gör. Muhakkak ahiret dereceler bakımından daha büyüktür. Üstünlük bakımından da daha büyüktür. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle demiştir. Cennet ehli kendi üstlerindeki yüce yerin şimdi en parlak gezegeni doğu veya batı ufkunda gördükleri yükseklik kadar yukarıda olduğunu görecekler. İnsanlar arasındaki eşitsizlikler onun öğretme şekline de yansımıştır. Öğrettiklerinin bazılarını sadece anlayabileceklerini umduğu belirli bazı kişilere hasretmiştir. Ebu Hureyre radıyallahu anh, hafızama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrendiğim iki tür bilgi depoladım.
Bir kısmını açıkladım. Eğer diğer kısmını da açıklarsam bu gırtlağı kesersiniz diyerek boğazına işaret etmiştir. Mekke ve Huneyn boğaz eğer işaret etmiştir. Bu sırasında Peygamber aleyhissalatü vesselam arkadaşlarından bazılarına küçük cihattan büyük cihada dönüyoruz dedi. İçlerinden biri, ey Allah'ın Resulü, büyük cihat nedir diye sorunca nefse karşı cihat cevabını verdi. İnsan nefsi iki bölüme ayrılmıştır. Onun aşağı bölümü hakkında Kur'an, gerçekten nefis var gücüyle kötülüğü emredendir der. Şuur da denen iyi bölümüne de kendini kınayıp duran nefis adını verir. İşte alçak nefse karşı ruhun yardımıyla cihadı yüklenen bu kısımdır. En sonunda da savaşı sona ermiş ve artık içinde bir ayrılık taşımayan mutmain, tatmin olmuş nefis vardır. Öncüleri sabikun, Allah'ın kullarının ve Allah'a yaklaştırılmış olanların mukarrebun nefisleri işte böyledir. Kur'an bu kemale ermiş olan nefse şöyle hitap eder. Ey mutmain, tatmin olmuş nefis! Rabbine hoşnut edici ve hoşnut edilmiş olarak dön. Artık kullarımın arasına gir, cennetime gir. Bu lütuflardaki ikili dua, Kur'an'ın mübarek nefis için verdiği iki cennet vaadini ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kendi nihai durumunu anlatmak için söylediği Rabbimle ve cennetle buluşma sözünü hatırlatıyor. Mutmain nefis için cennetime gir sözü Rabbimle buluşma sözüne tekabül ediyor. Kullarım arasına gir sözü de cennete tekabül eder. Yüksek cennet, cennetül âlâ, yani Rabbimle buluşma Rıdvan'dan başka bir şey değildir. Aşağıdaki ayet bu sıralarda nazil olmuştu. Allah mümin erkeklere ve mümin kadınlara içinde ebedi kalmak üzere altından ırmaklar akan cennetler ve adın cennetleri de güzel meskenler vaat etmiştir. Allah'tan olan hoşnutluk, Rıdvan ise en büyüktür. İşte büyük kurtuluş ve mutluluk da budur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu dünyadayken ulaşılabilecek en yüksek dereceden de bahsetmiştir. Kutsi hadislerden birinde şöyle denir. Kulum gönüllü nafile ibadetleriyle bana yaklaşmayı ben onu sevinceye kadar devam ettirir. Ben onu sevdiğimde onun duyan kulağı, gören gözü, tutan eli ve yürüyen ayağı olurum. Gönüllü ibadetlerin en başında Allah'ı anmak veya Allah'ı çağırmak anlamına gelebilecek olan zikrullah gelir. İlk inen ayetlerden birinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle bir emirle karşılaşmıştı. Rabbinin ismini zikret ve her şeyden kendini çekerek yalnızca ona yönel.
Daha sonraları nazil olan bir ayette de şöyle deniyordu. Hiç şüphe yok, namaz çirkince utanmazlıklardan ve kötülüklerden vazgeçirir. Allah'ı zikretmek ise muhakkak en büyüktür. Kalp ve kalbin körlüğüyle ilgili olarak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem her şeyin pasını silen bir cilası vardır. Kalbin cilası ise Allah'ı zikretmektir demiştir. Mahşer gününde Allah katında kimin en yüksek dereceye sahip olacağı sorulduğunda ise Allah'ı en çok zikreden kadın ve erkekler cevabını vermiştir. Bunların Allah yolunda savaşanlardan da yüksek bir derecede olup olmadıkları sorulduğunda ise cevabı şu olmuştur. Kişi müşrik ve putperestlere karşı kılıcı kana bulanıp kırılıncaya kadar savaşsa bile Allah'ı zikretmek ondan daha yüksek bir dereceye sahip olacaktır.